Yaşam farklı biçimlerde karşımıza çıkar. Canlıların değişik görünüş, büyüklük, alışkanlık ve renkleri vardır. Yine de bütün bu farklılıklar içinde belirli bir düzen bulunur. Organizmayı oluşturan tüm hücreler kendilerinden önce var olan bir hücreden ortaya çıkarlar. Bu mitoz bölünme denen bir süreçle olur. Hücreler kütlesel organizmalar oluşturur ve farklı biçim ve büyüklüktedirler.
Hücre ilk göründüğü kadar basit bir yapıda değildir. Her bir hücre binlerce farklı ve karmaşık görevi yerine getirir. Bir kimya laboratuvarı gibi hücre de bazı kimyasal elementleri alarak ondan yeni kimyasal oluşumlar yaratır. Bu oluşumlar organizmamız ve bizzat hücre tarafından gelişmek ve yenilenmek için kullanılırlar. Çok hücreli organizmalarda hücrelerin belirli görevleri vardır. Bazıları kasların kasılmasını, bazıları derinin oluşmasını, bazıları çok hassas sinir dürtülerini taşırlar.
Değişik işlevleri yerine getirmek üzere birbirinden farklı hücre tipleri vardır. Ama bütün hücrelerin ortak yönü büyümeleri ve kendilerini korumalarıdır. Bunlar canlı akciğer hücrelerinin yandan görünümü. Hücrelerin etrafında o hücreyi bir arada tutan ince bir zar vardır. İçlerinde hücrenin karmaşık fiziksel ve kimyasal işlevlerini yerine getiren farklı biçim ve büyüklükte değişik yapı ve fonksiyonda üniteler bulunur. Hücrelerin hareketleri ortalarındaki çekirdek tarafından kontrol edilir. Normal fonksiyonlarımızla ilgili emirler buradan çıkar. Hücrenin çoğalmasıyla ilgili yetenek de yine buradadır.
Mitoz bölünme, hücrenin bölünerek kalıtsal açıdan kendisiyle aynı iki ayrı hücre oluşturmasıdır. Bu hücrelerin her biri aynı kalıtsal özellik ve bilgiye sahiptir. Kalıtsal bilgi çekirdeğin içindeki kromozomlardadır. Bu gördüklerimiz insan kromozomlarıdır. İnsanda 23 çift, başka bir deyişle 46 adet kromozom vardır. Bu sayı insan ırkının karakteristiğidir.
Her bir hayvan ve bitkinin kromozom sayısı farklıdır. Ne var ki kromozom adedi organizmanın büyüklüğü ya da karmaşıklığı konusunda bir bilgi vermez. Sineklerin ola ola 4 çift kromozomu vardır. Kedilerin kromozomları 19 çift. Eğrelti otu tipi bazı bitkilerde ise bu rakam 300 çifttir.
Yeni bölünen bir hücrede bütün kromozomlar tamamdır. Bu aşamada kromozomları mikroskopla bile görmek mümkün değildir. Özel bir boyayla çekirdekte oldukça yoğun iplik düğümüne benzer ipçikler görünür. Sonra kromozomlara dönüşecek olan bu ipçikler DNA olarak adlandırdığımız ve bütün genetik bilgiyi taşıyan ince uzun moleküllerdir. Hücrenin gelişmesi sırasında DNA molekülleri bölünerek kromozomların çoğalmasına neden olur. Şimdi artık hücrenin birbirinin aynı iki takım kromozomu vardır. Bu ikiz kromozoma kromatit denir. Bunlar bir noktada birbirlerine bağlıdırlar.
Mitoz bölünme, kromatidlerin birbirinden ayrılarak iki eşit yeni hücreye ayrılmasıdır ve bütün hücrelerin yaşamında bulunan bir safhadır. Hücre bir gelişme dönemine girer, bu dönemde büyür. Bu dönem hücrenin toplam yaşamının %30, %40'ı arasında bir süredir. İkinci dönemde gelişme ve büyüme tamamlanmış olup hücre DNA'sı çoğalır, hücrenin korunması ve çoğalması için gerekli çeşitli kimyasal üretim başlar. Üçüncü safha ilk ikiden kısa sürer ama bölünme hazırlıklarının tamamlandığı dönem bu dönemdir. Bu dönemin sonunda mitoz bölünme başlar.
Hücrenin bölünme süreci sürekli ve engelsiz bir süreçtir. Bir dönemden bir döneme geçişte herhangi bir duraklama yoktur. Hücre çekirdeğinin etrafında sentriyol denilen, hücre bölünmesi sırasında önemli bir role sahip bir oluşum görünür. Zamanla sentriyoller de bölünür ve iki sentriyol birbirinden ayrılır. Çekirdek zarı kaybolmaya başlar ve iplikçiklere benzeyen çekirdek maddesi belirgin bir kromozom oluşturur. Birçok ipçik iki sentriyolü birbirine bağlar. Kromozomlar hücrenin ortasında sıraya girerler. Her bir kromozomun kromatitleri birbirinden ayrılır ve kromozomlar sentriyollere doğru gerilerler. Hücre bölünür, kromozomlar açılır ve yeni bir çekirdek zarı oluşur.
Burada yaşayan bir bitki hücresindeki mitoz bölünmeyi görüyoruz. İğcik görünmemektedir. Mitoz bölünme durmadan devam eden ve süreklilik taşıyan bir süreç olmakla beraber her biri ayrı bir oluşumu gösteren dört ayrı safhada incelenebilir. Birinci safha olan profazda çekirdeğin etrafındaki sentriol parçalanır, çekirdeğin uzun ipliğimsi maddesi kıvrılarak belirgin kromozomlar oluşturur ve çekirdek zarı kaybolur. Sentriolden ince uzun iplikçikler her yöne doğru uzar. Kromozomları hücrenin kutuplarına bağlayan ipçikler profaz safhasının sonunda bir araya gelerek iğciyi oluşturur. Mitoz bölünmenin ikinci safhası metafaz evresidir. Her biri eşleşmiş kromatitlerden oluşan kromozomlar hücrenin ekvatoru boyunca dizilir.
Üçüncü olarak anafaz evresi başlar. Her bir kromatit çifti iki özdeş kromozoma ayrılarak hücrenin karşıt kutuplarına çekilir. Son safha olan telofaz safhasında hücre bölünür. Bundan sonraki oluşumlar profaz döneminde olanların tam tersidir. Kromozomlar düzelir, çekirdeğin çevresinde yeni zarlar oluşur ve iplikçikler kaybolur. Hücreler bölünmüştür ve birbirinin aynı iki hücre yaşamlarının ilk dönemi olan büyüme dönemine girmişlerdir. Mitoz bölünmeyi bütün ayrıntılarıyla bir bitki hücresinde gördük. Burada bir akciğer hücresinin mitoz bölünmesini profaz döneminin sonlarından başlayarak göreceğiz.
Mitoz bölünme bütün canlı hücrelerde aynı yapı ve sürece uyar.
Mitoz çoğalmanın temelidir. Geriye doğru atalarının izini sürerek ilk çıktığı hücreyi bulan hücre, kendisiyle her bakımdan aynı birçok hücreden oluşmuş bu grubun bireyidir. Bu eşeysiz bir üreme şeklidir ki, geçmişte ve gelecekte bu şekilde bölünmüş ve bölünecek bütün hücreler daima birbirinin aynı olacaklardır.
Buna örnek bir tür yer elmasında uygulanmıştır. Yer elması bitkisinde uzayan ucun dışındaki sapların hücreleri bölünmezler ama bölünme yeteneklerini de kaybetmemişlerdir. Eğer bitkinin bir yerini keserek orada bir yara açılırsa hücreler bu yarayı kapatmak için yeniden bölünmeye başlarlar. Sonra yine bölünmez hale gelirler. Bir tür işaret onları bölünmeye ya da bölünmeyi durdurmaya sevk eder.
Bazı maddelerin normal şartlarda bölünmeyen bu hücreleri bölünür hale getirebildikleri bilinmektedir. Ne var ki grup halindeki hücreler gene de sadece belirli bir süre büyüyecek ve sonra duracaklardır. Bunun nedeni grup halinde bulunan hücrelerin birbirinin gelişmesini önlemeleridir. Ama belirli bir kültür ortamına konulan tek bir hücre, mitoz bölünmeler yoluyla sonunda normal yetişkin bir yer elmasına vücut verecektir.
Dal parçaları laboratuvarda kültür ortamına konuluyor. Hücreler ayrılarak beslenmelerine uygun bir ortama yerleştiriliyor. Özel kavanozlar içinde döndürülen hücreler burada büyümeye ve bölünmeye devam ederek birçok yeni hücre meydana getiriyorlar. Bu hücrelere bazı hormonlar ilave ediliyor ve agar denilen deniz yosunlarından elde edilen jelatinimsi bir ortamda yeni yer elması bitkileri büyümeye başlıyor.
Bir bitki veya hayvanın her bir hücresinde bir bütünü oluşturmak için gerekli bütün kalıtsal bilgi vardır. Günümüzde birçok meyve türü bu cins üretim tekniği olan aşılama yoluyla yetiştirilmektedir. Peki ya hayvanlarda durum nasıldır? Ya da insanların hücrelerini kullanarak insan ekimi de mümkün müdür? Bir kişiden alınan birkaç hücre ile kalıtsal bakımdan aynı özelliklere sahip birbirinin kopyası olan insanlar üretmek ne derece düşünülebilir?
Daha şimdiden yetişkin bir amfibiyumun hücreleri başarılı bir şekilde amfibiyumun yumurta hücrelerine ekilmiştir. Mitoz bölünmenin normal süreci içinde yumurtalar orijinalinin birer kopyası olan yeni amfibiyumlara vücut verecek şekilde bölünmüşlerdir. Bugüne kadar bu yolla bir insan üretimi denenmemiş olmakla beraber, bitkilerdeki ve amfibiyumlardaki uygulamayla bunun arasında bir fark olmaması gerekir.
Yine de bu konudaki teknik, ahlaki ve hukuki problemin hiçbir zaman çözülemeyeceğini düşünebiliriz.
Yaşlanmış hücrelerin yerine yenilerinin gelmesi ve büyüme için gerekli yeni hücrelerin oluşmasını sağlayan mitoz bölünme, yaşamın temelini oluşturmaktadır. İnsanlar da dahil olmak üzere çok hücreli organizmalar, milyonlarca hücreye bir tek hücrenin mitoz bölünme yoluyla çoğalması sonucu ulaşmışlardır.